Vereceğim vereceğim.
Oynanır ya, al al.
Okan'a, Sincap'a, Çağrı'ya falan vereceğim. Aynen anladım.
Yeter.
Lieren 4 aydır. Shrane 24 aydır. Çok teşekkür ederim Shrane, eyvallah.
Microphone activated.
Güzel. Hadi.
Öngörü muhabbeti senin kanalda da var mı?
Kanka onu açabiliyormuşsun. VPN'e bağlananlar yapıyormuş Türkiye'ye.
Evet.
Galiba.
Açık açık.
Büyük bir hata yaptım ben dün onu açıp. Niye biliyor musun? 300 bin puan ulaşan VIP olacaktı. Sadakat puanla. Adam bir bastı. Direkt 300 bin oldu.
Allah.
Herkesin önüne geçti. 10 bin olanlar 70 bin oldu falan.
Onu
Kapadım şimdi onu.
1 milyon yaptım onu ben de. Benim de kapamam lazım aslında ya.
Evet, mantıksız, adam 1 milyonu kumar gibi.
Modlar başlatmayın sakın öngörü falan harbiden ya.
Kaos oluyor. Anca başka ödüller eklemen lazım. Mesela VIP'lik önemli bir ödüldü aslında ama şey oldu yani.
Kaos is leader oğlum.
Başladı bile.
Vallahi kötü oldu. Ben de ayıkamadım yayın ortasında öngörü öngörü. Neyse dedim, açın şu öngörüyü de.
Hello.
Hey bitch.
Hello, hello.
Hello.
Can you guys talk? Are you all premates?
Yeah,
Yes, for premade, yes.
All premates, okay.
I am playing solo bro.
All
I am playing solo.
He's playing my... Okay.
Just talk to me, okay? Then it's fine.
Okay, okay.
Hey, relax bro, relax, relax, relax.
You can predict our moves.
You can go, you can go. You can go.
Where are you from?
Yeah, of course we can go away.
Reyna, where are you from?
I'm from Germany.
Du hast ha?
Uzun piklemedi.
Heaven'a smoke attım.
Short görmedim.
CT'ye de atıyorum.
Cypher Cam'ın attı.
Ne görecekler ki?
Netlerim alakası.
Etleme.
Bu ne oğlum, bomboş.
Boş
Arkaya bakıyorum ben. Arkamızda trap yok.
Kırdık kamerayı.
Rotate.
Ha, Judge ben demiş ha.
Watch out, arrow, arrow.
Oğlum nereye geliyor short?
Kanka şey geliyor.
Heaven Heaven dik.
Arrow.
Kameram var. Heaven'a bakıyorum kamerayla.
Bebek söylüyor.
Kanka arka yok.
Düşman görüldü.
Heaven dik.
Heaven vurdu beni.
CT çıktı. CT.
Ah, CT.
Heaven smoke'luyorum.
Cypher bir can, Cypher bir can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Two guys.
Bir düşman kaldı.
Nice.
That's right.
Bir şey değil mi? Adam kamerada işaretlendiği için adamı vuramadım ya. Sarı şey çıkıyor ya.
İşaretlemeyeyim mi kanka bir daha? Ha?
Evet, işaretleme işaretleme.
Ha? Ha? Ha, siktir lan.
<laughs> Mystic Lover 24 aydır, Dark Cavalry TV 28 aydır. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Bakın.
Vardı.
Banko.
Killjoy var.
Nasıl bir turret ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Nice skin bro. Nice şerif skin.
Nice bro.
Kara Şerif.
Bu Almanya'da falan yaşamıyordur ya. Skin olurdu Almanya'da işte.
Smurf'tür kanka.
Niye oğlum?
He?
Almanya'da her yaşayan zengin mi oluyor?
Ne bileyim kanka ya. Kaç para oğlum bu skin?
Ölmeden önce en son yüzümü görecekler.
Al oğlum adama.
Şansa bak.
Okay istiyorsan.
Bak bu da BBL'de oynama farkı. Ferit al. Al bir kere ateş et kanka.
Ne bu?
Al ateş et bir kere. Nasıl kanka? Full artı full.
Ben bunu oynarım ki.
Cepte pompalı iyi oluyor.
E sen öleceksin zaten. Senin vandalı alırım ben.
<laughs>
Haydi. Cage atıyorum.
Neyse eli verirsek bir dahaki silah alabiliyorum.
C longa smoke. <laughs> C longa smoke atıyorum ben.
Bomba dostum yolda.
Bak şöyle bir şey yapalım mı? Site'a flash atayım. Heaven'da smoke atayım. Site'a dash at.
Kırdım kamerayı.
Atıyorum flash'ı.
Geliyor Jet geliyor.
At at at.
Canı az, 69 vurdum.
Bir tane daha, bir tane daha.
Güzel güzel güzel.
In smoke.
İyi smoke diyor lan.
Smoke diyor.
Öldü öldü.
Bir tane jet'e duydum ama.
Ya.
Heaven'da Heaven'da.
Headshot yedi.
Kafası patlattım kanka. Heaven'a smoke atıyorum.
Arka olabilir. Arka herhalde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka. 84 durmuşum ki ya.
Bir düşman kaldı.
Tek tabanca.
Lan lan!
Biz Bahia çocuğuyuz.
Nice.
Evet.
Ferit al kanka atayım.
Kanka trap atmıyorum lan guys kanka.
Kanka attım ya short'a trap.
Adam şey.
Kaç tane trap'im var oğlum?
Sana mı geldi?
Oğlum ben de değil. Ben de
Geldi geldi bana geldi.
Evet, tamam.
Tamam niye
Kanka para yok, para yok kanka. Mikrofonum sesi falan.
Oğlum bir şey diyeceğim. VP verip açtım bu bıçağı da. Deli Pop 1000 kat daha iyi kanka.
He.
Çok ufak bıçak.
Deli Pop. Evet bin kat daha iyi oldu.
Kanka en iyisi Deli Pop ya.
Savaş biletin bıçağı çok rezil.
Sen ona parayı verdin
Double door piklemedi, double door piklemedi. C2 olabilir. Drone attı double door'dan. Windows'dan attı double door'u, Windows'dan attı. C bence 3.
Senin flash attı. Zıplasana
C bence 3.
Çanta yolda.
CT var, CT var.
Öldü şutu.
Yok CT yok, CT yok.
Bunlar öldü.
Nice.
He's pushing out mid.
105.
Acıdı mı?
Bunu emin misin?
2 double door, 2 double door window.
Çift double door.
Side.
Arkalıyor.
Seni arkalıyor, seni arkalıyor.
Oha bunlar ne yapıyor?
Koruyor mu bunlar?
Koruyor da yani orospu çocuğu gibi oynuyor.
Yani evet.
Mermi bitti lan.
Oha <laughs> 7 mermi nasıl bıraktın kanka?
Bir düşman kaldı.
Oy. Eksi Ruzi.
Kanka ne gerek var fazla mermiye ya?
Aha.
Aha.
Spam oldu.
Botu geldi, kaçın amına koyayım. Kanka vallahi yanlışlıkla jet aldırırlar bana ya.
Abi estağfurullah.
Kanka Ferit abi nerede?
Sen atabilir misiniz ya?
Kanka bilmiyorum yayındaydı. Ara gelsin.
Maşallah.
Alifa 1905 100 lira. Vur.
Course man.
Aa ne oluyor Elgato'ya?
Git açmadı.
Aa ne oluyor? Elgato?
Semih Heaven atıyorum. Side uçsana. Helal olsun. Aynı öğrettiğim gibi.
Bas ki.
One, two.
Al sorunu diyor ona.
Şunu kırın.
Kaçış yok.
105
Ya.
Ay amına koyayım. Mid'de bir tanesi. Raze mid'de.
Microphone muted.
Abi ne oldu Elgato'ya?
Blur. On heaven.
PJ has 40 HP bro.
Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Oy.
Oy.
Helal.
Oğulları.
Oo, well play, well play. Al ağzına. Al ağzına.
Microphone activated.
Cypher, nerede olduklarını söyle, gerisini bana bırak.
Şöyle bir şey yapalım.
Ne yapalım? Evet.
Ben şuraya bir tane smoke atayım, arkasından yürüyün. Şuraya ulti atayım, adam neredeyse söyleyeyim.
Oha, çok iyi lan.
Girin.
Çok iyi.
Yapalım.
A'ya geçe değil mi bunu yaparken?
Yap kanka, daha iyi olur.
Bunu sen mi düşündün peki?
Tamam kanka.
Kanka bunu ben buldum.
Çok iyi kanka.
Bulucu.
Sabaha kadar.
Oğlum Benator'un sesi çok tatlı değil mi?
Evet kanka. Çocuk da öyle.
Ha, sikerim seni şimdi.
Daha 2000.
Oo.
It's
Dolduruyorum.
At ultini.
Double door var. Double door var. Double door var.
Çanta yolda. Çanta yolda. Görüş
Sağ sağ sağ.
Onu yeşil kutu, yeşil kutu.
Bıçaklandı.
Oha, ne yaptı bana?
Bakalım herkes neredeymiş?
Görüş kısıtlanıyor.
Aman! Eray!
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal, CT galiba bu. Lan ne oldu? <laughs> Headshot da o ama. Bu sana gelsin Rus.
Sen mi beni geçeceksin?
Oy! Bot yok oldu şu an. Ağlıyor.
Rakip kendinde görünüyor.
Nerede o? Sesi kapalı onun ya.
Şu an tweet atıyor ya, looking for team.
<laughs> Please RT fam.
RT falan appreciated.
Kanka ben solo oynarım ya Kero yerine falan.
AP, A'dan AP.
Lan A'dan wallbang attı.
Sanki B tutmuyorlar lan.
Galiba.
B side.
Solunu aldım, solunu aldım. Ali al, Ali al, aynen.
Tamam.
A-Link'e
Ali KP.
Oyunum kasıyor, oyunum kasıyor.
Ya. Evet.
Geliyor. Kaçın bence.
Tamam burada.
Kıracak, kıracak.
I kill it, I kill it. Dead, dead.
Ah be. CT 108 vurdum. A-Link 108 vurdum.
Oyunum yine kasıyor. 30 FPS'e düştü ya.
Öne mi kurulu?
Kutu üstündeyim ben.
Soluna kurulu, evet, sol tarafa.
Bir düşman kaldı.
Alayım mı AP, isteyen var mı? Varmış zaten.
Nice nice.
Ben klavye kafayı yedi ya.
Ferit senden hangi bıçak var lan şu an?
Kanka ejderha şeyi.
Ha.
Ama en iyisi Deli Pop galiba ya.
Evet
Dediğin gibi.
Deli Pop, net.
kanka az önce buna para verdim işte. Güzel duruyor diye.
Buna niye para verdin oğlum? Bu Battle Pass'in bıçağı değil mi zaten?
Meyve bıçağı gibi.
Kanka salak işte salak salak.
Hemen almak istedim.
Oğlum salak mısın sen Allah aşkına?
Parayı Parayı bulunca böyle oldu kanka.
Hadi bir daha.
Guys, you need to give me
Acil maaşını düşürmemiz lazım ya.
Yes.
Baki falan tutacağım kanka görmüyor musun? Çok para veriyorum ne yapalım?
Penceresinde Raze vardı. Double'da.
Aa!
Dolduruyorum.
Window da var.
B'ye girelim bence.
Çanta yolda.
Ben gidiyorum ya.
Çanta yolda.
İki tane sol tarafında var. Üç hatta.
Vurdum.
Üç tane C-Link gelecek galiba.
One of them was short.
Kafada bitiyor.
He's now coming.
Görüş kısıtlanıyor.
Mid de gelebilir ha. Mid'i aldık mı? Bak mid geldi.
One mid, one mid.
Görüş kısıtlanıyor.
Evet.
Kalmadı ki.
Abi sürekli ok atıyor. Nasıl atıyor ya bu?
Ananı avradını. Ölüyordum abi.
Bir düşman kaldı.
Adam Phantom almış oğlum, evet.
Mid mi? Nice, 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 nice. Ferit gel. Oo.
Biliyordum bunu yapacağını piç.
Mesafe çok az ya. Oğlum az önce karşımıza gelen hile sababı mı?
One on C peeking.
Şey bizim takıma gelen.
Or is he playing passive?
Değildi değildi ya.
Ya ne anlatıyorsun ya? Amına koydu.
İsmi yoktu onun.
The hell?
What do you want, Reyna? What do you want?
He, bu ben de nickler hep kapalı olduğu için göremiyorum.
Okay guys, I can troll if you want.
No, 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 no.
Aynısını yapalım.
I want-
C'ye ulti atayım.
Düşman görüldü.
Yere sıktı bizimki.
Atıyorum ultiyi.
B artı.
Kırdım da.
Site arkası.
Nate dedim giriyor mu?
Öldü.
Helal.
Mal beni görmedi.
Double door olabilir.
Arkayı aldım. Arka geldi bir. Reis. Ağzım. Ağzım diyorum Ceyhun.
Microphone
Blue Devil 53 25 lira. Baba hoş geldin. İyi ya ne olsun.
Benim CT flash'ım var. CT
Midem çok kötü ya.
Ne oluyor oğlum?
Sürekli ağzıma geliyor yediklerim.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. 25 lira başın için. Brom bana dün kumpir waffle getirdi ya. Oğlum o waffle'ı ne kadar çok koymuşsunuz. Yemedik ya. Ama dolaba koyduk. Metadon 14. ayın olsun.
Neyse.
Çok teşekkürler.
Hadi be. 105 105.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Onda 90.
Wow mate. Wow.
Microphone muted. Microphone activated.
Are you professional player?
Stop trolling.
Ah. <laughs> Kardeşim çok ciddi ya.
Aynen aynen.
Bin istiyor.
Aa, Sakiye.
Hızlı ol. Bomba dostum yolda.
Heaven'ı smokluyorum. CT'ye
Flash out, flash out.
I'm flashing.
One more flash.
Ultim hazır.
Amına koyayım seni.
Heaven'a gittim, umarım ölmem.
Oha bana tutuyorlar. Oğlum bu sabah hile. Bu ne oğlum?
İki CT, iki CT, iki
Bekle bekle. Radiantları tokatladı. BBL wtcn.
Aa, YouTube'um da açıldı. Oley be.
Hayırlı olsun kanka ya. İlk video geldi ya. <laughs> Oyunun başında kere vardı kanka. Sen oyuna çağırıyordun. 5 vuruyordu sizin takımda. Karşına geliyordu 30 vuruyordu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, harbiden öyleydi bu arada. Amına koydum. Ne sövüyordum var ya.
Spike'ı düşürdüm. Spike'ı aldım. Tut.
Giriyorum be ya. Allah ekber. Bir tane daha bir tane daha bir.
Taret ölmedi ya.
Microphone muted. Microphone activated.
Ben A'yı aldım. A'ya gelebilirsiniz.
Oğlum Reyna vuruyor ha.
Harbiden niye Reyna oynuyor ki bu APC?
A boş.
Bir sola attı yani. Gireceğim.
One hit ya.
Go, go, rotate, go, rotate.
Bir düşman kaldı.
Lan B'deydi, A'ya gittim sen.
Ulti açınca ne oluyor lan AWP?
Plantler, plantler.
Yeah, I'm planting for long.
Neydi?
Reyna'da ulti açınca AWP ne oluyor?
Bir şey olmuyor kanka ya.
Daha hızlı reload falan atıyordu.
Spike yerinde.
Olabilir, aynen öyle.
Oğlum yere bakıyor oğlum, nasıl adam vurdu lan?
<laughs>
Baksana.
Nasip kısmet yok arkadaşlar bugün. Lan iyi alıştınız ha. Haftada 5 mi istiyorsunuz? Blue Devil bu akşam bir çorba getireyim o zaman abi, dokundu mu acaba yemek? <laughs> Yo yo eyvallah bro. Oğlum sen de öyle kurye gibi.
APC Reyna'yı ilk defa görüyorum
Sakın.
Side.
burada ya.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Nice bro, nice. Why you playing Reyna?
What do you mean?
Bu yarının son turu.
Playing AWP, why you not playing
Yarınlar
Yokmuş gibi harca. Olacağı ne malum.
Bro, Jett insta-locked.
Sağ ol.
<laughs> Doğru diyor amına koyayım.
Like I would play Jett, but
Really? Sorry, dude.
and if Jett is not playing operator, so I can. right?
Sorry, sorry.
Or do you want to play? Then
Yeah, I want to play.
Yeah, let's go. What's the problem?
Yok AWP'yi verdi amına koyayım.
No problem.
Okay, let's go.
Dolduruyorum.
Geliyor. Kaçın bence.
Kaçın kaçın, bence de kaçın, bence de kaçın.
İyi skill harcamayın.
Bizim Reyna. Sakat kaldı.
Oh fuck. I'm running. Save me, save me, save me, save me.
Tamam. Dönüyoruz.
Gel.
Bizim Reyna sakat kaldı.
Gel gel boş.
Görüş kısıtlanıyor.
Double door var bir. Hatta iki double door.
Bir tane. Double door mu var?
Evet, double door 2.
A mı dönsek ya? A dönsek ya.
Kanka dönmeyelim daha amına koyayım.
Tamam.
Döneyim mi? Döndüm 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 döndüm.
Lan bak amına koyayım.
A temiz mi?
Temiz temiz.
Temiz temiz.
Eray A'dan bir şey.
One is 20, he's in garage.
Kanka ne yaptın?
Bir şey yapmadım oğlum, sonra
Birim sonra 105 vurdum.
Sonra kullanıyor.
Heaven çıkmaz.
Aa, easy. Easy. Two double door.
Spike yerinde.
Orada kaldılar.
Biri B'de. Alin geliyor.
İkisi de bende. İki tane headshot.
İkisi de
One tap, one tap geliyor.
Bak bak izle. Olmuyormuş.
İyi.
Öbür taraftan oluyordu.
One tap geliyor. İki tane one tap. İkisinde canı low değil mi?
Bana bakacak bana.
Tamam.
B side, ikisi de B side.
Geliyor. One tap, one tap.
Oğlum oha, daha gelmiyor adamlar.
Guys ikisine de bir tane.
Bir düşman kaldı.
Kaçtı GG.
Nice, nice, nice.
Taraf değiştiriliyor.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor. Microphone muted.
Plate maalesef abi. Ringo 10 aydır. Ringo Ringo şalat.
Ne kanka,
Bakıyorum.
Negatif kanka, söyleyeyim ben sana.
Negatif oğlum, şu sese baksana. Nasıl pozitif olsun.
Şu an nabzım 180 bir saniye.
Microphone activated.
Bir saniye kurulamadım A'ya. Bakamadım da test sonucuna.
Oğlum test sonucuna bak, boş ver kurulumu.
C var, C var.
Ay bir ses smoke geldi yani.
Geliyorum kanka. Sen niye orada chattesin lan?
C önüne smoke attım.
Aa, 20 canım var.
Yes, PC.
Giriyorlar.
Flash attım Semih.
Side arkası.
Side side.
Bir tane daha.
One garage, one garage. More garage.
Ne yapıyor bu? Double door.
Double door. 6 canavar taret öldürdüm var ya.
One is 60. Still in garage.
Still in garage. Still in garage.
Teste bakamadık amına.
Oy sen var ya.
Nice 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 nice.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versin.
Oğlum benim internette bir şeyler oluyor bugün ya.
Emanetim olan C'ye ben geçiyorum şimdi.
Geç geç.
Microphone activated.
Çok eğleneceğiz.
Microphone muted.
Poyraz Anka okuyorum abi, o ne demek? Gördüğümü okuyorum ya.
Negatif çıkmış.
C var, C var, C var.
Microphone activated.
Are you sure about this?
Yani C var sadece.
Aa.
Bir tane daha, bir tane daha. 134.
Bir düşman kaldı.
Vurun oğlum ekoları. Helal belki.
Force'lamışlar.
Ekolar olmasa adam vuramayacağım.
Thank you, thank you. Aynen bir taba bas istiyorsan kanka.
Yok, yok, ya.
10 tane asistim var amına.
Ya he he.
Son sayı.
Arkadaşlara kapıyı göster.
Triple double yaptım ama.
Aa, force'muş lan yarısı. İki kişi force'muş.
Force'tu zaten, ben eko vurmam.
Ferit yeni skinleri beğendin mi?
Bok gibi kanka.
Oğlum Ion en iyi pantım var ya, mermi biri gidiyor.
Negatif çıkmış.
Harbi mi diyorsun?
Mermi çok iyi gidiyor valla. Mit var, mit var.
Geldi kanka. Helal.
Ah be.
Lan sana beyitledim hepsini ha.
Vurmayacaktım var ya, önünden geçiyordu.
Şimdi ben Eko'yu vurmak zorunda mıyım?
Ya salaklık yaptım.
Guys ölmezsen hepsini arkalayacağım.
Aynen aynen.
Mid mid mid. B sağda, B sağda. Mid right, mid right. Solunda, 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 solunda.
Ha C'ye kuruyor lan diğeri de.
Tam solunda.
Spike yerleştirildi.
Uy harbiden. Adam Eko diye sandım, vurmayacaktım kanka.
Aynen aynen.
Dance, dance.
<laughs>
Let's play.
Ayakta kalan son oyuncu.
One is he's low, he's so low. What?
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
Gaza gelme be kardeşim.
NT dediğimiz. Kintiara 26 aydır. Bay Holmes 46 aydır. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ne diyorsun?
Eyvallah.
Microphone activated.
Asla yapmam. 20 vursam bile bir vururum.
Clutch'ımı çaldım.
8 vurursam tabi radyant olamam.
Kanka kendini biraz pozitif davran.
Kanka negatif çıkmış. Nasıl pozitif davranayım?
Ha.
Ay, mit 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 boşarak vurdum.
Microphone muted.
Ya bombayı nasıl vuramam ya? Amına kodum bombasını vuramıyorum, AWP alıyorum ya.
Güzel. Bir tane daha.
Ay.
Güzel. Attın ona da, attın ona da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Microphone activated.
Bunlar C'ye gelir mi?
Gelebilir kanka. Oğlum onu attım demesen mermi değiştireceğim ya. Gaza getirme amına koyayım.
Aha.
Santaras B.
Bir düşman kaldı.
Ölmeyi bileceksin.
Microphone muted. Microphone activated.
Santares.
Trap.
What? Bro, it's a new update.
Spike yerleştirildi.
Fuck you man.
Are you drunk bro?
Bro, it's a new update, you know?
Yes.
Drunk ne kanka?
I forgot, man.
Kanka sarhoş musun diyecektim işte.
Helal.
Ay selam.
Allah ağzına.
Allah suratına Draken.
Drunk.
Tek tabanca. Savunucular kazandı.
Ay.
Bugün ne çok şey öğrendik. Hem kazandık hem
Ben bir çiş geliyorum. Başlatınız.
Tamam kanka.
Aha Radiant oldum, Radiant. Aa.
Vallahi mı lan? Oha.
Efendim kanka.
Oynayacak mı kanka 400?
Yok kanka.
Karşılaşma bulundu.
Oha maç buldu. İyi ki gelmemişsin kanka.
Kanka exp kasıyorum, sal beni. Gelirim.
Microphone muted.
Tamam.
Aç.